Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere bugünkü çalışmamdan, canlı yayınlardan ve tabii birazcık da yayın hakkında sohbet muhabbet edeceğiz öyle. Şöyle bugün yaptıklarımdan bahsedeyim önce. Bugün günün yarısında yayın açtım, onu bir söyleyeyim. Yaklaşık saat 3-4 gibi bir yayın açtım. Canlı yayın. Biliyorsunuz ders çalışma yayınları yapıyoruz. Onlara gelebilirsiniz. Gelirseniz beni de mutlu edersiniz. Hem birlikte çalışmış oluruz. TYT Fizik full tekrar videosunu bitirdim Altuğ hocamızın. Sonrasında Kenan Kara'nın geometri kampından bir günlük iş yaptım. Yani bir günlük kampı bitirdim diyeyim. Sonrasında da Görkem hocamızın gazlar diyorum, asit baz tepkimelerinden videosunu izledim. Ve bugünü bu şekilde noktaladım. Çünkü sabah kısmı pek verimli değildi. Ancak fizik full tekrarın bir kısmını yapabildim. Sonrasında da yayında çalıştım zaten. Onun dışında bugün yaptıklarımdan bahsettiğime göre birazcık canlı yayınlardan bahsedeyim arkadaşlar. Canlı yayınları artık düzenli yapıyorum. Çünkü yayını yönetme işini artık daha becerebiliyorum. Şu şekilde chat'i arkadaşlar kapatma kararı verdim. Yani şöyle kapatma kararı verdim derken chat'i komple kapatma kararı vermedim. Ben yayındayken chat'i ekranda gizleyeceğim. Yani ben görmeyeceğim. Siz yine chat'e bir şeyler yazıp chat'te bir şeyler görebileceksiniz. Ki bunu size de tavsiye etmiyorum. Chat'i kapatabilirsiniz. Tekrardan muhabbet yani mola kısmına geldiğimiz zaman ki 1,5 saat ders 15 dakika molalar şeklinde genellikle aşağı yukarı bu saatlerde çalışıyoruz biz. 1,5 saatte bir mola veriyoruz. Bu civarda yine muhabbet sohbet ediyoruz arada. Bundan sonrasında tekrar çalışma yapıyoruz. Bunun sebebini merak edenler oluyor. Bugün yayında mesela sordular. Şu şekilde söyleyeyim. Şimdi kar, kış, havalar soğuk. Çoğu kütüphane temiz olmayabiliyor. Kiminin evine uzak olabiliyor. Ki mesela benim gittiğim toplam 2 tane kütüphane vardı. Birisinin acayip sesli ve acayip bir ergen tayfasına sahiplik ettiği için sürekli gelip de böyle arkada telefonla konuşan aşk kuşku kızlar mı dersiniz? Ders çalışmakla alakası olmayan insanlar mı dersiniz? Hani etrafta ses yapmasalar problem yok da etrafta ses yapıp böyle dikkat dağıttıkları için gitmemeyi tercih ediyordum. Sonrasında başka bir yer bulduk. O kısımda da havalandırma çok sıkıntı ve gerçekten nefes alınmayacak duruma geliyor ki dün bahsettiğimiz olay Deniz Hocam da beni destekleyecekler. Beni de destekleyecektir. Yani bu yüzden problemli olaylar. Ben de problemden uzak, mümkün olduğu kadar konfor alanımda sizlerle bir kütüphane ortamı oluşturmak istedim. Hem siz evden de katılabileceksiniz. Ben de evden de açabileceğim müsait olduğu zaman. Hani bu şekilde kütüphanenin dezavantajlarını almadan o birlikte çalışma ruhunu, o birlikte çalışma olayını ve ne diyeyim o motive edici, o ittirme hissi deriz ya ona. Aynen o ittirme hissini birazcık daha böyle kendimiz oluşturmuş oluyoruz aslında. Canlı yayın yapmamın sebebi de birebir bu yani. Ne yalnızlık ne başka bir şey yani. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yayındaki arkadaşa da selamlar buradan. Sonrasında yeni yıl hakkında konuşacaktım. Normalde ben bugün ders çalışarak girmeyi düşünüyordum. Şöyle canlı yayında ders çalışarak girmeyi düşünüyordum. Ancak gel evde gir dediler. Ben de evde uyuyarak gireceğim. Yani mecburen. Madem ders çalışmayacağım en azından uyku düzenimi bozmayayım. Şöyle şunu söylemek istiyorum. Bana az önce gelen bir mesaj. Sadece bir rakamın değişmesinden ibaret olmamasını sağlayacak şey biziz. Yani Bakarsınız ve dersiniz ki abi bundan sonra şöyle olacak. Mesela günlük eyvallah bir saat çalışıyorsan sen yıl boyu başında 1 Ocak'tan itibaren günlük 12 saat çalışmanı kimse beklemez ama daha disiplinli, daha motive, daha hedefe odaklı, daha hedefe kilitli bir şekilde çalışman yine tabii ki senin elinde. Yani bu konuda da söyleyecek pek bir şey yok. Hepinizin yeni, yeni yılını kutlarım. Herkese umarım sağlık getirir, herkese mutluluk getirir ve huzur getirir. Çalışanlara emeğinin karşılığını getirir. Burada herkese başarı getirsin diyemeyeceğim. Herkese getirmesin abi. Emeği çalışıp emeğini verenlerin emeğinin karşılığını getirsin yeni yıl. Yani öyle herkese başarı deyince sonra işte görüyoruz abi. Doğru dua etmek lazım. Söyleyeceklerim bu kadar ya. Umarım mutlusunuzdur hayatınızdan. Umarım 2025 yılınız iyi geçmiştir. Geçmediyse de takmayın kafaya. 2026 sizin yılınızdır belki. Yani bazen bazı şeyleri de yıllara yormamak gerek. Bazen elimizden gelenin en iyisini yapmak gerek. Bu şekilde düşünüyorum açıkçası. Ne diyeyim? Herkese mutlu yıllar, iyi çalışmalar. Umarım 2026 bizim yılımız olur ve YKS'ye hazırlandığımızda son yıl olur. Umarım 2026-2027 eğitim öğretim yılına kalanlarımız en az olur. En azından ben inşallah kalmamayı istiyorum yani. Bu yılda bu şekilde bir hedefim var. 2027'nin yılbaşını umuyorum ki inşallah. Yani bilmiyorum seneye bu zamanlar video çekecek miyim ama umarım düşündüğüm üniversitede, düşündüğüm bölümde veya hani ne bileyim sevebileceğim güzel bir yerde olurum. Yani şu anda aklımda da bir bölüm yok aslında ama inşallah olduğum yerde mutluyumdur yani 2027'ye girerken. Umarım partileyerek değil de ya artık neyse hayırlısı uzatmadan.
Fazla olsun diyelim.
Şimdilik yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir disiplin arıyorsanız dediğim gibi yaptığım düzenli canlı yayınlara gelebilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi, video hakkında, canlı yayınlar hakkında fikirlerinizi belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Ayrıca videoyu da beğenirseniz yine beni mutlu edersiniz. Bunu pek söylemiyordum genelde ama vallahi videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. YouTube daha çok insana öneriyor. YouTube daha çok insana önerdiği zaman izlenme değil ama en azından belki canlı yayınlarımıza daha çok insan katılır ve böylelikle hani daha büyük bir kitle olarak çalışırsak ne bileyim daha büyük bir kitle birlikten kuvvet duyar falan filan işte yani. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarda dediğim gibi fikirlerinizi merak ediyorum. Buyurunuz yazınız. Ajanda gibi kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Umuyorum 2026 herkese sağlık ve mutluluk getirir. Çalışana da emeğinin karşılığını getirir diyerek videoyu artık bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yarın yayında çalışırken. Bay bay.